Allah büyüktür. Bir bakmışsın sana ummadığın yerden hayırlı bir kapı açmıştır. O ne güzel vekildir. Elhamdülillah. Unutma, iyilerin imtihanı kolay olsaydı, Yüce Yaradan Resul-i Ekrem Efendimiz'i zorluklarla sınamazdı. Muhakkak ki Allah adaleti, iyiliği, akrabaya ihtiyacı olanlara yardım etmeyi emreder. Çirkin işleri, fenalık ve azgınlığı da yasaklar. O tutup düşünesiniz diye size öğüt veriyor. Cennette ilk çağrılacak olanlar, bollukta ve darlıkta hep Allah'a şükredenler olacaktır. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Allah var, gam yok. Rahman ve Rahim olan Allah'ın selamı üzerimize olsun sevgili dostlar. Lütfen kanalıma abone olarak videoların devamı için destek verin lütfen. O doğarken ümmetim dedi, yaşarken ümmetim dedi, ölürken ümmetim dedi. Böyle bir peygamber sevilmez mi? On binlerce selam ve salavat üzerine olsun. Ustaya sormuşlar, hayatta yaptığınız en büyük israf nedir? Usta cevap vermiş, hak etmeyenlere verdiğim değer. Cahil insan davul gibidir, sesi çoktur fakat içi boştur. Hazreti Mevlana Hazretleri. Sevgiler, saygılar, hoşça kalın sevgili dostlar.